Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün sizlerle son zamanlarda okuduğum kitaplardan ve önümüzdeki günlerde okumayı düşündüğüm kitaplardan bahsetmek için buradayım. Yılın hep bu dönemine denk gelen bir okuma güçlüğü içerisindeyim yine, havalar sağ olsun. Bu mevsimi hiç sevmiyorum maalesef. Ya da iyi ki, bilmiyorum. Ama <laughs> aynı zamanda çok fazla paylaşım da yapamıyorum. Bu paylaşım yapamamamın sebebi kesinlikle havalar değil. Ne dünya gündemi ne ülke gündemi bir şeyler paylaşmama izin vermiyor. Bütün hevesim kaçmış durumda ama bir şekilde de iyiliği ve güzelliği yaymak da önemli. O nedenle okumaktan, edebiyattan, kitaplardan bahsetmeye de devam edeceğim. Hem de günlüğümü tutmaya devam edeceğim. Umarım ilerleyen günlerde daha fazla paylaşımda bulunabilirim. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan ilk kitapla hemen videoya başlamak istiyorum. Bahsetmek istediğim ilk kitap Duyguların Arşivi, Peter Stamm'dan. Duyguların Arşivinde artık gazetede ihtiyaç kalmamış, kendisine ihtiyaç kalmamış bir arşivcinin işten kovulmasını okuyoruz. Ve arşivci daha sonra gazetenin arşivini satın alıp evinin bodrumuna yerleştiriyor. Bütün ömrü boyunca sadece önüne gelen şeyleri arşivlemiş, tasnif etmiş birisi olarak nasıl hayatı yaşayacağını çok bilmeyen bir arşivcimiz var. Ve onun yavaş yavaş hayatı keşfetmesini, kendi arşivini oluşturmasını okuyoruz. Bu da güzel bir metaforla anlatılmış aslında. Artık hayatı gözlemek yerine kendi hayatını yaşamaya başlamasını okuyoruz. Çok da naif bir yerden okuyoruz. Kısacık güzel bir kitaptı, 120 sayfa. Ben bir tek sonunu çok fazla beğenemedim ama onun dışında gerçekten bu kitabı size tavsiye ederim. Yazarın Deli Dolu'dan çıkmış olan bir kitabı daha var. Onu da şuraya koydum. Bu ayın sonunda İzmir'de umarım Tudem Yayın Evi'nin, Deli Dolu'nun kitap evini ziyaret edeceğim İzmir'de ve bolca kitaplarını satın alacağım. Reklam değil, dayanışma diyor ve bir diğer kitabımızla videomuza devam ediyoruz. Ben aslında pandemi sonrasında Kızıl Veba kitabını okumuştum ve çok küçükken Beyaz Diş kitabını okumuştum. Aslında Jack London'la bir şekilde tanışamamıştım. Hiç kitaplarını okuyamamıştım ama bu kitabı okuduktan sonra sepetim şu anda Jack London'ın kitaplarıyla dolu. Hangi kitaptan bahsediyorum? Martin Eden. Gerçekten çok etkileyici bir kitaptı. Martin Eden, Jack London'ın yarı otobiyografik bir romanı. Jack London'dan bolca izler barındıran. Martin Eden bir denizcidir, işçi sınıfındandır ve bir gün bir kavgada bir aristokratı kurtarır. Onun adına verilmiş olan bir yemekte o aristokrat evin kızıyla tanışır ve aralarında bir aşk başlar. Martin Eden'ın aristokrat olma yolculuğunu okuyoruz. Çok Kalp kıran bir kitap. Bolca altını çizdiğim yerler var. Yani bu kitabı sonuna kadar size tavsiye ediyorum ama ben tabii ki diğer baskılarını kontrol etmedim, incelemedim. Hem Türkçesi çok yerinde bir kitap hem de kitabın sonunda yaklaşık 30 sayfalık bir notlar bölümü var. Gerçekten o da çok güzel bir ileri okuma için size fırsat veriyor. Hem kitapta bahsedilen olaylar, kişilerden bahsediyor, hem de yazarlardan, kitaplardan bahsediyor. O nedenle hem de yazarın çevirmenin bazı notları var. O nedenle ben bu baskıyı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Henüz okumadıysanız gözünüzde korkmasın, kolayca okunan da bir kitap. Bu kitabı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Bir diğer yazarla tanışma kitabım 36. baskısını yapmış olan Füruzan'dan Gül Mevsimidir isimli bu uzun öykü. Gül Mevsimidir aslında hangi kitabında onu da söyleyeyim. Kuşatma adlı öyküler kitabında uzun bir öyküyken başlı başına bir öykü kitabı olmasına karar veriliyor. Aslında çok da yerinde çünkü özellikle Erdal Öz'le kitabın sonunda yaptıkları bir söyleşiden bahsediyor. Yazarın tarzına, anlattığı karakterlere çok benzemeyen bir öykü olduğu için bu kitabın ayrı basılmasını istemişler. Gül Mevsimidir de gerçekten yine Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyet döneminde yaşayan bir ana karakterimiz var. Mesadet Hanım. Mesadet, işte Mesadet'in çocukluğundan yaşlılığına kadar olan dönemi okuyoruz. Bu kısacık 80-85 sayfalık kitapta. Hem dönemin işte fakirlerinden ve soylularından bahsediyor. Bu aradaki uçurumdan bahsediyor. Hem de işte bir nesil sonra o soyluların ne hale geldiğinden bahseden bir öykü kitabı. Mesadet'i size tavsiye ediyorum. Mesadet'le tanışmanız gerekiyor. Füruzan'la ben tanıştığım için çok çok mutluyum. Şu anda Parasız Yatılı diye bir kitabı daha var sanırım. O da kütüphanemde. Onu da en kısa zamanda okuyacağım. Diğer kitaplarını okumak için de sabırsızlanıyorum. Bu kitabı da size tavsiye ediyorum. Neler okuyacağım biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Şu anda aslında yarısından fazlasını okuduğum Agota Kristof'tan Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan. İyi ki bu kitabı üçlü bir şekilde basmışlar. Çünkü özellikle ikinci kitabın sonrasında eğer üçüncü kitap elimde olmasaydı herhalde uyuyamazdım. Şu anda üçüncü kitaba başladım. Çok kolay okunuyor, çok rahat okunuyor. Savaşın acımasız yüzünü bize çok sert bir şekilde anlatan bir kitap. Ama ve lakin biraz hani bir sonraki videoda belki daha detaylı konuşuruz ama yani içerisinde işte pedofili var, ensest var, Bayağı sert bir dilde anlatıyor yazar. Bu kitapla ilgili biraz kafamda soru işaretleri de var. Bu kitabı okumaya devam ediyorum. Daha sonra az önce gösterdiğim elimde bir kitabı daha var Jack London'ın, Bir Dilim Biftek. Bunu hemen araya alıyorum. Jack London her ay bir tane kitabını okuyabilirim umarım. Onu istiyorum. Yazarla tanıştığım için çok memnunum. Aslı Erdoğan'la da tanışma kitabım Kabuk Adam. Sizlerden gelmişti bu öneri. Bu kitabı da okumak istiyorum. Ve kanalda yeni bir seriye başlamak istiyorum. Sizin çok sevdiğiniz ya da herkesin çok sevdiği, benim sevemediğim yazarların kitaplarını okuyoruz serisinin ilk kitabı olacak. Franz Kafka'dan Dava. Bu arada bu konuyla ilgili konuşmak isterim. Çünkü tabii ki kült yazarların kült kitaplarını okuyup sevmemek gibi bir lüksümüz var. Ama bunları okumaya devam edeceğim ben. Mesela bir önceki videoda bahsettiğim Suç ve Ceza'yı sevmemiş olmam Dostoyevski okumayı bırakacağım anlamına gelmiyor. Okuma olgunluğuna erişme ile alakalı, okuma olgunluğuna faydası olacağını düşündüğüm bütün kitapları, beni zenginleştirecek olan bütün kitapları okumaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu arada bir kitap daha almışım yanıma ama yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum. Audrey Maggie'den Koloni isimli kitabı da okuyacağım. Yine Deli Dolu'dan çıkmış olan bu kitabı da okuyacağım. Umarım sizler güzel kitaplarınızı okuyabiliyorsunuzdur. Neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyiliği, güzelliği paylaşmaya elimden geldiğince devam edeceğim. Eğer kanala henüz abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda videoyu beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Buraya kadar izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.